Evet arkadaşlar, sonunda yeni Discord sunucumuzu açmış bulunuyoruz. Artık eski Discord sunucusunu geride bırakıp biraz daha güncellenmiş, biraz daha yeni nesil olan bir sunucuya geçiş yapıyoruz. Zaten yeni bir Discord duyuru videosuna ihtiyacımız vardı. Çünkü son Discord duyuru videosundan beri kanala çok fazla insan geldi ve Discord'u yeterince kanalla bağlaştıramadım. Yeni nesil bir Discord sunucusuna geçtik. Çok daha güncel, çok daha iyi. Ama hala senin diğer kullandığın Discord sunucusundan yine biraz daha geri kafalı ama sağ olsun moderatörlerimle beraber çok güzel bir sistem kurduk. Botlarımız hazır. Biraz daha böyle şekilli şukullu görebileceğiniz üzere burada stickerlı falan, hani daha yeni, daha next gen, biraz daha hani ne yaptığınızı bildiğiniz bir sunucu oldu. Sohbet etmesi daha keyifli, daha hoş bir sunucu yapmaya çalıştık. Botlarımızla, aktifliğiyle vesaire. O yüzden hepinizi bekliyorum. Açıklama kısmından tabii gelebiliyorsunuz. Kanalın her yerine de linki bırakacağım. Ufaktan bir size şöyle sunucu turu yapmam gerekirse, dediğim gibi sizin o girdiğiniz diğer sunucudan çok daha iyi değil. Çok daha eksik hatta. Ama şöyle söyleyeyim. Biz birazcık daha ufak bir topluluğuz bildiğiniz üzere ama biz sürekli burada kendi aramızda muhabbet ediyoruz tatlı tatlı. Hani size çok fazla sunabileceğim bir şey yok. İşte ben zaten Discord'u kullanmayı pek bilmeyen biriyim. Ben biraz Discord'da uzak geliyorum. Eski sunucumuzun da zaten patlamasının sebebi bir noktada bendim. Çok reklamını yapmadım. Çok aktif olmadım. Bu sunucuyu bir tık daha ileri götürmeye çalışacağım. Çünkü seyirci Discord'u seviyor, kullanıyor. Ben geri kaldığım için tabii ki sizi bunlardan uzak tutmayacağım. O yüzden yeni Discord sunucumuz burada. Buyurun gelin istiyorsanız, seviyorsanız, ediyorsanız ama tekrardan söyleyeyim, ben öyle muhteşem bir Discord kullanıcısı değilim. Ama yine de isterseniz şöyle bir bakalım. Burada genel sohbetlerimiz var. Genel olarak muhabbet ettiğimiz nokta. Memes kanalımız var. Burada tatlı tatlı komik şeylerimizi atıyoruz, eğleniyoruz. İndirim fırsatlar, bedavalar kısmı var. Burada hoşumuza giden güzel indirimleri paylaşıyoruz. Öyle her gördüğümüz indirimi bedavaya atmıyoruz. Bunu yapan botlar varmış. Özellikle istemedim. Dingo'nun ağrı oyunu da bedava olunca buraya gelmesin. Bizim kendi hani sevdiğimiz oyunların indirime girince burada mesela işte ne bileyim Sonic Unleashed indirime girmiş Xbox One'da falan, çak buraya atıyoruz. Yani görüyoruz. Çünkü çoğunlukla hani birbirimizin sevdiği oyunlarla karşılaşıyoruz. Burada bot kullanım kısmı var. Kanaldaki botları buradaki kanaldan kullanabiliyoruz. Burada seviye bilgi kısmı var. Burada seviye atlayıp hani ne kadar kanalda konuşursanız, ne kadar içerik paylaşırsanız o kadar seviye atlıyorsunuz ve bu seviyeler içinde belli başlı roller ekledik. 15 seviye için konuşkan, 50 seviye için spiker, 70 seviye içinse manevi editör adı altında çok güzel roller ekledik. Bu seviyeler biraz fazla diyenler olabilir, az diyenler olabilir. Bu şekilde karar kıldık. Böyle çok daha tatlı bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Bizde çok fazla rol farkı yok. Bir tek hani şurada mod ve beni ayrı görebilirsiniz. Hani çevrim içi olanla benim aramda çok fark yok. Biz yine muhabbetimizi edeceğiz. İşte ona erişti, buna erişti. Çok fazla klas farkı olmayacak. Bir de roller kısmında kol bozan adı altında bir rol var. O da katılımcılara özel ama herkes şuradaki kanalların hepsini kullanma yetkisine sahip olacak. Şuradaki yayın video kısmı hariç. Bu nokta birazcık daha bana özel. O da zaten sizlerle bir şeyler paylaşmak için. Yoksa onun dışında hepiniz kanalı güzel güzel kullanmaya tabii ki Açıksınız. Burada oyun konuştuğumuz oyun kısmımız var. Oyun öneri kanalımız mesela burada son oynadığınız veya normal beğendiğiniz bir oyunu burada uzun uzun veya tek bir cümleyle istediğiniz şekilde oyunları önerebilirsiniz, konuşabilirsiniz, fikir alışverişi yapabilirsiniz. Burada bunlarla zaman kaybetmeyin diye bir klasör var. Çok fazla beğenmediğiniz, insanların da oynayıp zamanlarını kaybetmesini istemediğiniz oyunlar varsa buraya yazabilirsiniz. Haberler kısmımızda ise oyun sektörüyle ilgili konuşmaya değer haberleri burada veya çok dikkate değer haberleri burada paylaşıp konuşuyoruz. Yine genel olarak tüm haberler değil, hani hepimizin dikkatini çeken haberler burada oluyor. Oyun fotoğrafları kısmında ise bu şekilde hani sizin çektiğiniz olabilir, internetten bulduğunuz olabilir. Güzel screenshotları, böyle şeyleri oyuncular seviyor. Bir sürü oyunda fotoğraf modu da var artık. Bunları buralarda paylaşabilirsiniz. Çok tatlı şeyler ortaya çıkabiliyor. Kültür kısmımızda ise film dizi sohbetimiz var. Filmlerinizi konuşuyorsunuz. Anime sohbet var. Aynı şekilde anime konuşuyoruz. Müzik sohbet, müziklerinizi önerip konuşabilirsiniz yine aynı şekilde. Motor sporları var genel olarak. Türkiye'de de hani Formula 1 hayranları çok var. Genel olarak Formula konuşuluyor burada ama tabii ki bu tarz motor sporları da burada konuşulabiliyor. MotoGP falan. Artık ne seviyorsanız. Sanat kısmımız var. Burada kullanıcıların kendi ortaya koyduğu eserleri genellikle paylaşıyoruz. İşte çizim olabilir, maketler olabilir. Hepsi burada sergileniyor. Burada tatlışlıklar klasörü açtım. Bunu yeni ekledim. Burada da böyle tatlı tatlı hayvanlar olur, çiçekler olur, böcekler olur. Bunları burada paylaşabilirsiniz. Çok benim diğer Discord kanallarında özendiğim bir kanaldı. Kendi kanalımı da ekledim. İsterseniz siz de paylaşabilirsiniz. Burada görebiliriz. Hatta biz başladık paylaşmaya. Böyle tatlı tatlı çok güzel bir klasör oldu. Burada da benim kendi artık hani Discord kanalına gelirseniz kazanabileceğiniz en büyük avantajlardan biri olan duyurular kısmı var. Burada videolar geldiğinde anında bildirim alabileceksiniz. Direkt olarak Evrim'in etiketiyle direkt olarak videolardan ve yayınlardan haberdar olabileceksiniz. Bence Discord kanalının en büyük artısı bu. O yüzden kesinlikle sizleri bekliyorum. Videoları kaçırmayın. YouTube bildirim göndermiyor bildiğiniz üzere. Bunu bu şekilde halledebiliriz. Burada Anıl Keskinbaş Select adı altında bir kanal yaptım. Bu nedir? Bu şu şekilde de bir şey yaptım. Kendi kendime eğleniyorum. Burada benim hani ya bu videoyu da gözden kaçırmayın. Bu video biraz az izlenmiş. Aslında iyi videolar dediğim videoları arada burada paylaşıyorum. Burada benim gerçekten severek yaptım. Yani tabii çoğu videomu severek yapıyorum ama bazı videoları gerçekten severek yapıyorum ve gözden kaçıyor. Onları hani arada sırada burada benim çok sevdiğim videoları da kendim burada paylaşıyorum. Burada oynatma listelerimi paylaşmışım. Burada tatlı tatlı videolarım var. Kendi başıma bir şey yaptım. Eğer hani kanalda yeniyseniz ve Discord'a geldiyseniz bu videoları kesinlikle kaçırmayın. Kanaldaki en eğlenceli, en kaliteli videolardan olabilir. Kaliteli değil ama güzel videolar. Ben hani bu videoları seviyorum. O yüzden bence güzel bir kanal oldu. Ve buradaki tabii ki videolar yenilenecek. Sürekli video falan eklenecek. Fikir öneri kısmı var. Buraya sizler de yorum yazabiliyorsunuz. Buraya gerek sunucu gerek kanalla ilgili olarak gerek herhangi bir şeyle ilgili buralara yorum yazabilirsiniz. Buradan yine fikir alışverişi yapabiliriz. Katılımcı özel kısmı var. Burada katılımcılarla ilgili bilgi verdik. Nasıl bir rol edineceksiniz, neler olacak vesaire gibisinden. Burada rozetlerimizi falan paylaştık. Katılımcı sistemimiz YouTube'dan devam ediyor bildiğiniz üzere. Burada bir kesitler kısmımız var. Kesitler kısmında yayınlardan, videolardan böyle komik şeylerle vesaire şu şekilde Burada paylaşıyoruz, gayet tatlı bir kanal. Burada kanal yönetimi var artık. O bizim kendi konuştuğumuz nokta. Burada ses kanallarımız var. Burada da çok güzel sesli kanallar oluşturmuş sevgili moderatörlerimiz. Müzik kanallarımız, sesli kanallarımız, işte sınırlı sesli kanallarımız var. Bir de mikrofonsuz chat ekledik buraya. Gayet olabildiğince tatlı, kendi başına ayakta durabileceğini düşündüğüm çok tatlı bir sunucu oldu şu an için. Bakalım gelin, tabii ki bir yıl sonra burası bu şekilde kalmayacak. Yeni kanallar eklenir, kurallar değişir. Nasıl bir şey olacak bakalım, belki sunucuyu gelip patlatacaksınız. Sunucuyu gelip patlatmaya çalışmayın. Çok sıkı tuttuk kuralları. Laps diye banlarız. Çok eğlenceli, çok seviyorum banlamayı. Yapmayın, gerek yok. Hani yapmayın. Hadi bakalım, hepinizi bekliyorum. Muhabbet edelim, sohbet edelim. Çok büyük bir şey yok ama dediğim gibi duyurular için gelebilir. Sadece duyurular için bile gelebilirsiniz. Muhabbeti çok sevmiyorum derseniz burada açığız. Bakalım, önceki Discord sunucumuz artık evet, haberiniz olsun, aktif değil. Linkleri yeniliyorum ben. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.